Üstad merhaba.
Merhaba üstad.
Zahter Döner'deyiz.
Aynen öyle. Antakya Zahter Döner.
Şimdi ben seni niye getirdim yanına biliyor musun?
Niye?
Bilmiyorsun değil mi?
Bilmiyorum.
Çünkü ben İskenderun e, dönerini bilmiyorum. Yani gerçek İskender dönerinin tadını bilmiyorum. Ya da Hatay dönerinin tadını bilmiyorum.
Tamam.
Senden yardım alacağım.
Tamam. Ben mi tadacağım?
Beraber tadacağız.
Tamam.
Ee, sen e, yorumlarını istiyorum senden.
Olur.
Yorumlarını, desteğini bekliyorum. Nasıl olmuş beraber değerlendireceğiz.
Olur olur. Süper olur.
Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Antakya döneri yapıyorsunuz.
Evet.
Kocaman da takmışsınız maşallah.
Evet.
Günlük kaç kilo takıyorsunuz?
Ee, şu anda yüz yirmi ile yüz kırk arasında gidip geliyorum.
yüz yirmi yüz kırk kilo günlük tüketiyorsunuz.
Evet. Aha.
Biraz anlatabilir misiniz? Bu Antakya usulü mü, İskenderun usulü mü?
Antakya usulü mü, İskenderun usulü mü? Antakya usulü, İskenderun usulü. Her ikisinde, her ikisini de yapıyoruz.
Yani ortası. Güzel.
Şu anda kaşarlı.
Şimdi çeşitleriniz neler var?
Kaşarlı dönerimiz var. Kaşarlı zurnamız var. Mantarlı, kaşarlı. Tavuk servisimiz var. Şimdilik olarak.
En e, spesyal ürününüz hangisi? Kaşarlı olan mı?
Kaşarlı mantarlı.
Kaşarlı mantarlı.
Evet.
Sen neyi tavsiye edersin? Ne yemeliyim ben?
Yani zurnamız tam doyurucu. Zurna, zurna, zurna kaşarlı tavsiye ederim.
Zurna olsun o zaman. Yapabilir misin? Bir zurna tadına bakalım.
Tabii. Hemen yapalım.
Teşekkürler. Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hatay usulü mü yapıyorsunuz?
Hatay usulü, evet.
Nasıl oluyor bir anlatabilir misiniz? Sos mu yani?
Arkadaşım,
Önemli olan burada sosu mudur?
sosumuz önemli, ekmeğimiz de önemli, özel. Ekmeğimizi özel yaptırıyoruz.
Şimdi ekmek değişik.
Evet, Antakya'dan getirtiyoruz.
Burada üretilmiyor mu bu?
Hayır, özel olarak Antakya'dan getirtiyoruz.
Her gün geliyor o zaman. Günlük geliyor taze. Bu şekilde ısıtıyorsunuz bunu. Sonra şurada sos var.
Evet.
Sosun bir özelliği var mı? Anlatabilir misiniz?
Antakya'dan getirdiğimiz baharatları ekliyoruz.
Salça mı? Domates mi?
Domates salçası.
Domates salçası. İçinde baharatlar var.
Baharatlar var.
Neler var bahsedebilir misiniz? Yani en çok bilindik neler var?
Yani Kimyon. Taze baharatlar ekliyoruz. Yani genelleme yapmayalım da genelde kimyon, kekik.
Karabiber. Kekik zaten olmazsa olmaz.
Özelliği kekik. Evet.
Şimdi boldan boldan sos mu döküyorsunuz şimdi? Görelim bakalım nasıl oluyor. Ustam kaç aydır açık burası?
sekiz ay.
sekiz aydır açık. Hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Bazı arkadaşlar itiraz ediyor. Antakya dönerinde patates olmaz diyor. Olur mu olmaz mı?
Hayır.
Size soralım.
Olur, genelde olur. Patates, turşu.
Şimdi ne kadar, kaç gram et koydunuz?
Yani doksan gram civarında.
doksan gram civarı. Zurna mı değil mi bu?
Bu hayır, normal. Klasik zahter döner.
Normal. Zurnanın ekmeği farklı mı?
Aynı ekmek, sadece uzunlamasına sarıyoruz. Gramajı daha fazla. yüz otuz civarında tavuk koyuyoruz.
Maydanoz koydunuz.
Maydanoz, nane.
Sıktığınız nedir? Yoğurt mu?
Mayonez.
Mayonez.
El yapımı mayonezimiz.
Sarımsaklı.
Sarımsaklı, evet.
Ustam siz de mi Antakyalısınız?
Antakya'dayım, evet.
Adana'da kaç aydır buradasınız? Burası açıldığından beri burada mısınız?
Evet. sekiz aydır açılmasıyla beraber buradayım.
Yani Antakya'daki lezzetleri buraya taşıdınız o zaman. Bunlar standart dürümler.
Standart klasik zahter döner.
Evet. Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
Sahibi sizsiniz buranın.
Evet ben.
Zahter Döner'in. Zahter ne demek abi? Dur. Yazı nerede? Ha, göstereyim. Bir saniye. Zahter ne demek?
Abi Zahter dağ kekiği demek.
Dağ kekiği.
Evet abi.
Bulunduğumuz mevki neresi?
Türkmenbaşı'ndan hemen Pınar'a girerken Pınar Bulvarı.
Türkmenbaşı'na giriş buradan.
Aynen. Türkmenbaşı Drosera arası.
Türkmenbaşı'ndan Pınar'a giriş.
Aynen.
Ustam bize zurna döneri tavsiye etmiştiniz.
Evet, mantarlı kaşarlı.
Mantarlı kaşarlı.
Eskerlerimizden.
Onu da bir yapabilirseniz yapılışını da görelim.
Tabii. Hemen ekmeğimiz hafif yarı çiğ geliyor.
Ha, evet. Özelliği bu değil mi? Yarı çiğ geliyor. Burada ısıtıyorsunuz.
Yarı çiğ geliyor. Biz burada tamamını pişiriyoruz. Evet. Biz tamamen biz pişiriyoruz. Döner yaparken ekmek burada pişiyor.
Şu şekilde ekmek pişer.
Sonra sosluyorsunuz.
Evet.
Sizin özel sosunuz var.
Tamam. E, tamamen aynen. Özel sos, özel mayonez. Hazır bir şey yok bizde. Her şey el yapımı bizde.
Ustama da sordum, size de sorayım. Patates normalde oluyor mu Hatay dönerinde?
Yani biz kullanıyoruz. Olur. Normalde oluyor. Tamamen istek. İstemeyene koymuyoruz.
Hmm.
Patatesimizi giriyoruz. Maydanoz.
Maydanoz, nane koyuyorsunuz.
Nane.
Ustam dedi yüz yirmi ya da yüz otuz gram zurna döneri.
Zurna farklı. Zurna yüz otuz yüz kırk.
Bu koyduğunuz nedir ustam? Ha, mantar koyuyorsunuz.
Mantar. Evet. Tavuğumuzu giriyoruz. Sonrasında kaşar gelecek.
Kaşar, evet. Evet, en önemli İskenderun ve Hatay dönerinin özelliği sosudur.
Sos. Evet. Sos tamamen evet. Aha.
Kendi yaptığınız mayonezi.
Kendi özel baharatlarımız var taze. Kendimiz çekiyoruz baharatları.
Sarımsaklı mıydı mayonez?
Sarımsaklı mayonez evet.
Zurna bu.
Evet.
Allah şahane gözüküyor.
Bu zurnamız oluyor.
Ustam elinize kolunuza sağlık.
Şöyle sarıyoruz. Şu şekil.
Şimdi bunu afiyetle yeme zamanı. Teşekkür ediyoruz. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Şimdi ben tadımda geçiyorum. Masaya sarıyoruz. Usta sen biliyorsun bu işleri, anlat bakalım. Bu sos nedir?
Şimdi o sos abi bizim Antakya'nın İskenderun'un, gerçi üstadlar burada. Antakya'da İskenderun'da bu sosu böyle bilerek verirler. Bu sosu içine dökersin.
Yani limon sıkar gibi adam döküp döküp yiyeceğiz, tamam.
Aynen bizim Niagara hesabı.
O zaman bir, bu da bir Niagara sayılır mı o zaman?
Aynen o sosun esprisi o. Sayılır tabii ki. Niagara diyoruz abi. Önce şöyle bir kağıdını sıyıralım. Şimdi
Şimdi başla, yorumunu alayım ben senin.
bunu da bilerek böyle iyi sarıyorlar. Sebebi nedir?
Evet abi, sıcaklığını kaybetmesin diye kırk beş dakika e, soğuma süresi var. Bu şekilde paketliyoruz.
Şimdi burada bir espri daha böyle göstermek istiyorum abi. Ekmek.
Ekmek leopar deseni olmuş.
Ekmeğimiz Antakya'dan günlük bir şekilde geliyor.
Sizin zaten Zahter dönerin farkı bu.
Ama ben açana kadar perişan ettim bunu.
Evet.
Azıcık daha çabalayacağım.
Bir, bil, bilmediğin belli. Bilmediğin belli abi. İşte o yüzden ben dökmedim sosunu. Değil mi? Kağıdını açmadan dökmedik kağıdını.
Evet abi. Kağıdı açtıktan sonra sosunu döküyoruz.
Yapamadım. Neyse ısırıyorum bir tane. Tadına bakıyorum.
Isır bak tadına. Maşallah. Nasıl?
Sarımsaklı mayonezin tadını çok rahat alıyorum. Çok güzel.
Antakya işi dönerin zaten
Hepsi kendi el yapımımız abi. Yani farklı bir kat madde yok, katkı maddesi yok. Hepsini kendimiz yapıyoruz. Kendi üretimimiz. Yani şöyle söyleyeyim, bu döneri yedikten sonra bir mide yakması olmaz, rahatsızlık vermez.
güzel bir noktaya değindi.
Yani bu şekilden, bu yüzden dolayı zaten hani insanlar bizi tercih ediyor.
Adana'da hizmet veriyorsunuz.
Evet, Adana'da hizmet veriyoruz.
Ama malzemelerinizin çoğu Antakya'dan geliyor.
Antakya'dan geliyor abi. Ee, ekmeğimiz olsun, işte içine kullandığımız baharatlar, kekikler hepsi Antakya'dan gelme abi. Düzenli bir şekilde oradan getiriyoruz.
Antakyalı mısınız?
Abi şöyle söyleyeyim, e, yani Antakya'ya kuruluşumuz ama hani bizim kendi aslımız aslında Antakya değil. Ama Antakya'da kuruluşumuz orası.
Ama ustam Antakyalı.
Evet, ustalarım Antakyalı, Antakya'dan gelme.
Ustam Antakyalı.
Evet.
İsim de çok güzel.
Bak abi.
Zahter.
Antakya'ya özgüdür zaten.
Kekik türüymüş.
Evet, Antakya'ya özgü bir kekik türüdür abi.
Üstad bak bunun esprisi budur. Böyle sulu sulu olacak. Böyle.
Göm bakalım, görelim. Nasıl yeniyor onu da görelim. <laughs> Aynısını yapmaya çalışıyorum.
O sos ağzını yakacak.
Dönerin kendisi de ağzını yakar abi çünkü sacın üstünde sarıyoruz biz dönerimizi. Ekmeği kızartıp sonradan dönerin içini yapmıyoruz. Her şey sacın üstünde yapılıyor.
Evet.
O yüzden dönerimiz hani kolay kolay soğumaz. Paket servislerimizde soğumadığı için insanlar bizi bu yüzden tercih ediyor.
Fakat bunun içine siz mantar, kaşar peyniri falan da girmişsiniz.
Şey gelecek halledecek. Kaşar.
Evet.
Orijinal Antakya dönerinde olmaz.
Orijinal Antakya dönerinde yok ama e, şimdi ilgi gördüğü için biz
Ha, o ayrı, doğru diyorsun.
Patates var bir de. Patates mevzusu nedir?
Tabii Antakya dönerin içinde patates olur.
özelliği o.
Olur.
Evet.
İskenderun'la Antakya dönerinin arasındaki fark budur zaten.
Evet, öyle.
İskenderun'da bir şey yok.
Vallahi benim kafam karıştı. Bir ara seninle gidelim oraya. <laughs> Orada da görelim.
Tabii tabii yerinde abi, yerinde. Yerinde bizzat. E, harika.
Ama mükemmel olmuş. Lezzet on numara. Tava.
Afiyet olsun abi.
Çok güzel.
Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun böyle bir lezzeti bizlere tattırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz. İnsan
Üstad sana da teşekkürler böyle bir videoyu bizlere paylaştığın için.
O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
Görüşmek üzere dostlar.